Elektrikli araca ihtiyacımız var. Geçen bir arkadaşımıza, kardeşimize verdiniz. Ne olur bize de verin. Kızımı okula götürmek istiyorum.
Teşekkürler ya. Görüşürüz. Vallahi
Götüremiyorum. Hiç arkadaşı yok. Bu arabayı da artık taşıyamıyorum.
Yok diyemeyiz ki bu kızım. Nasıl ben yok diyeyim.
İnanın ki engelli raporu %94'ünde de daha hiç götürmedim.
Tamam. Tamam.
Daha hiçbir arkadaşı yok kızımın.
Yok diyemem ki size. Nasıl yok diyeyim ki ben? Kolay gelsin. Bir tane daha lazım ama şimdi sahildeyim ben. Bir anne ve kızımız var. Evine gittiğimiz bir aile. Kızımızı hatırladım ben. Bir görüş bize aynı fiyattan verirse alalım, sürpriz yapalım. Tamam.
Valim hoş geldiniz.
Valim, çok çok
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
teşekkür ederim. Allah bin kere razı olsun size.
Vallahi var ya.
Otur elinizi öpeyim.
Mükemmelsiniz kızım.
Ne olursun sadece elinizi öpeceğim.
Ya yok yok yok, sağ ol sağ ol. Yok lütfen yok. Gel bakayım hadi.
Sığ.
Anne!
Şöyle sen böyle oturuyorsun.
Arkaya, arkaya.
Ha? Sen arkadaşsın.
Abi sen böyle oturuyorsun. Evet. Heh. Tamam.
Oo, çok güzelmiş bak.
Siz de böyle oturuyorsun.
Kızım.
Tamam mı?
Siz.
Evet.
Güzelsin.
Hayırlı olsun.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun.
Çok sağ olun.
Rabbim de sizi darda koymasın valim.
Bunları çıkartacağız. Bunlar yeni ya.
Çok teşekkür ediyoruz.
Kirlenmesin diye çıkarmadık. Bunları çıkartacağız.
Vallahi çok sağ olun.
Hayırlı olsun. Güle güle kullan. Kazasız belasız inşallah.
Çok teşekkür ediyoruz. Allah bin kere razı olsun sizden.
Çok çok teşekkür alamazdık.
Bile bilmiyoruz ki. Adını bile bilmiyoruz.
Ya sizinle iki kere karşılaştık. Allah sizden bin kere razı olsun.
Biz de gelmiştik şurada.
Evet, çatı katında oturuyoruz.
Gelmişsiniz abi. Yani sürekli halkın içinde halka bu kadar ilgilenen, bu kadar eden ilk defa burada
Sağ olun.
Allah sizden razı olsun var.
görüyoruz.
Sizden de razı olsun.
Sizin şanslısınız biz.
Allah razı olsun.
3 günde geldi. Sipariş verdik.
Evet,
Çok çabuk geldi.
Yani
evet,
Ben hemen.
devletimiz var olsun.
evet.
Hem devletimizin
Valim.
Var olsun.
imkanı var, hem hayırsever dostlarımız var. Allah'a çok şükür yani.
Sağ olun. Sağ olun.
Çok sağ ol.
Hadi bakalım.
Çok teşekkür ediyoruz.
Hayırlısı hayırlı olsun.
Sizi ziyaret edeceğiz
Tamam.
Çok çok
inşallah. Geleceğiz.
Sağ olun.
teşekkür ederim.
Kendinize iyi bakın.
Çok sağ ol. Çok teşekkür
Çok sağ olun.
Hadi kolay gelsin.
Çok teşekkür ediyoruz valim. Sağ olun.
Hadi. Hadi.
Nasıl?
Hadi. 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 Hadi bakalım. Hadi hayırlı olsun.
Hadi çok sağ ol. Allah razı olsun.
Çok teşekkür ederim.
Hadi sağ. Bak. Sığım. Biliyor musun? Harika.
Annem bak.
Diyoruz. Allah razı olsun.
Çok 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 çok.
Rabbim de onu darda koymasın inşallah.
İnşallah.